Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sufle tadında enfes bir ıslak kek tarifi paylaşacağım. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Buyurun tarife. Geniş bir kaba 3 adet yumurtamızı, 1 su bardağı şekerimizi ve 1 paket vanilini ekleyerek köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemini ne kadar güzel yaparsak kekimiz o kadar güzel kabarır. Yumurta hassasiyeti olanlar varsa yumurta ve şeker çırpımında vanilini benim gibi ekleyebilirler. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ekleyerek tekrar mikserle karıştıralım. Bu çırpma işlemini çok uzun tutmanıza gerek yok. Birbiriyle özleşmesi yeterli. 1,5 su bardağı un, 4 yemek kaşığı kakao ve 1 paket kabartma tozunu ekleyerek tel çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Burada mikser kullanmıyoruz kesinlikle. Yumurtayı söndürmememiz gerekiyor. Yavaş yavaş harcımızı karıştırıyoruz. Harcımız ne koyu kıvamda olmalı ne cıvık kıvamda olmalı. Videoda zaten hangi kıvamda olması gerektiğini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kıvamı bu şekilde olmalı. Orta boy bir borcam kullandım. Borcamı güzelce yağlıyorum. Karışımı borcama aktaralım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Kekimiz sıcak, sosumuz sıcak olacak. Sosunu bu sayede tamamen içine çekiyor. Lezzetini de bu veriyor. Sosu için 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve 3 yemek kaşığı kakao kullanıyorum. Çikolatayı bir kenara bırakıyoruz. Pişme işleminden sonra kullanacağız. Kaynama işlemine başlamadan önce güzelce bir karıştıralım. Topaklanmaları giderelim. Evet, ocakta kaynadıktan sonra kenardaki çikolatamızı da ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. Çikolatayı içinde erittikten sonra bir kenara alalım ve kekimizi fırından çıkaralım. Kürdan testini de yaptıktan sonra keki dilimliyorum. Burada iki kamera olduğu için o yüzden biraz dilimleme işlemim ağır olmuş.
Kekimizi dilimledim. Sıcak sosu sıcak kekin üzerine yavaş yavaş döküyorum. Yavaş bir şekilde dökün. Taşma işlemini yapmasın. Sosu çok güzel bir şekilde içine çekiyor zaten. Biraz sonra da videoda göreceksiniz. Evet, güzel bir şekilde sosunu içerisine çekti. Süsleme işlemine başladım. Benmari usulü erittiğim çikolatayı sıkma torbası yardımıyla güzelce kekimi süslüyorum. Siz dilerseniz başka şekillerde de süsleme yapabilirsiniz. Mevsimi olmasına rağmen çilek bulamadığım için kullanamadım. Pirinç, fındık ve frenk üzümü kullandım. Siz dilediğiniz meyvelerle, dilediğiniz soslarla servis edebilirsiniz. Sizin için şöyle bir dilimini çıkarıyorum. Bütün sosunu içine çekmiş. Şu görüntüye bakar mısınız? Tadı enfes. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tabağa alıp bir de çatalla size göstermek istiyorum. Şu yumuşaklığa, şu dokuya diyecek tek kelime bulamıyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun gibi birçok tarif için beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.